Beni sevmiyorsun. Ama Burak rahatsız olduğu için üzerine titremek zorundaydım. Burak sakın. Burak'ın iyi yönleri sadece <laughs> bir teşekkür etme huyu diyeyim size.
Burak'ın herhangi bir iyi yönü yok ki.
Burak!
Burak her şeyi isteyen bir tavrı var.
Burak hayırı bilmiyor. Hayır dedim değil mi? Hayır Burak.
Oğlum!
Git babandan al. Burak sinirlendiği zaman resmen böyle gözleri kıpkırmızı oluyor. Bana bak.
Daha şimdi söylemedim mi onu ben?
Bağırmadan konuş. Okuldan herhangi bir öğretmen aradığı zaman korkarak açıyorum artık. Bakıyorsunuz okulda hiç dövmese iki tane üç tane çocuk dövüyor günlük. Burak bugün ikinci sınıfa gidiyor. 4-5 fark etmiyor onun için. Dördüncü sınıf, beşinci sınıf, orta bire giden artık onlara saldırır vaziyete geldi. Okula gittiğim zaman öğretmen direkt diyor. Ben diyor 5 dakika önce uyardım. Zil çaldı. Dışarıya çıktık, içeri geldim, 3 çocuğu dövmüştü. Çocukta bir sevgi eksikliği olduğu için şiddete evimizde işimiz yok. Burak kalk.
Hemen yedim.
Yemedin kalk.
Bak yemek yemediğin için bak ayağındaki yaralar çıkmış gene. Bak. Burak 1 2 7 8.
Daha uyarıyor. Burak uyarıya rağmen olumsuz davranışını sürdürüyor.
Kızım ya. Kızım artık size. Kızım. Ne kimi kızdım sizi? Ne kimi?
Burak bir daha yaparsan seni mola paspasına götürürüm demiştim.
Sıta her gün beni dövüyor üzgün surat.